Merhaba arkadaşlar. Bugün yöresel bir yemek yapacağız. Katıklı dolma yapacağız. Katıklı dolma için bize gerekli olan malzeme kabak, kıyma, bulgur, kuru soğan, yumurta, pul biber, reyhan ve tuz. Ben sizler için önceden hazırladım. Kabağı nasıl hazırlayacağımızı size şurada göstereceğim tekrar. Önceden yıkadığımız kabağı şöyle şekillendiriyoruz. Sonra yaklaşık bir bir buçuk parmak kalınlığında kesiyoruz. Kabaklarımızın iç kısmını bu şekilde çıkarıyoruz. Kabaklarımız gördüğünüz gibi hazır. Şimdi hamurunu yapacağız. Şimdi hamuru yapıyoruz. Hamurumuz için gerekli olan malzeme: bir su bardağı esmer çiğ köftelik bulgur. Burada yaklaşık üç su bardağı da ince köftelik bulgurumuz var. Ben ikisini karıştırmayı seviyorum. Eğer elinizde ince bulgurunuz sadece sarı olandan varsa sarı olanı kullanabilirsiniz. Yarım kilo az yağlı ya da tamamen yağsız kıyma kullanıyoruz. Bir tane büyük boy rendelenmiş soğan. İki tane yumurta kırıyoruz.
Neyse bekliyorum.
iki yemek kaşığı kuru reyhan. Yaklaşık üç tatlı kaşığı tuz.
La ilahe illallah.
Bir tepeleme tatlı kaşığı pul biber. Şimdi malzemelerimizi iyice birbirine yedireceğiz.
Bulgur kıymayı iyice yedikten sonra bir miktar suyla hamurumuzu kıvamlandıracağız. Kıyma ile bulgur iyice birbirini yedi. Şimdi biraz su ekleyeceğim. Bir miktar da bu şekilde yoğurduktan sonra köftemiz kıvamını almış olacak. Evet, hamurumuz şu anda hazır. Şöyle bir hamur kıvamımız olacak. Ben hamurumun olup olmadığını açıkçası ya sıcak suya küçük toplar yaparak anlıyorum ya da içli köfte gibi açıp eğer çok kolay açılıyorsa hamurum olmuştur. Şimdi birer miktar alıp bu kabağın içine bu hamurdan dolduruyoruz. Sonra tenceremize bunları dizeceğiz. Doldurma işimiz bittikten sonra sıcak su, tenceremizin üzerine sıcak kaynar su alıyoruz. Bir miktar tuz atıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, benim tencerem küçük gelince tenceremi değiştirmek zorunda kaldım. Şimdi tence-, tenceremize yemeğimizin üstünü geçecek kadar su alacağız. Suyum az geldi ama yeterli gelecektir. Üzerine bir miktar da tuz atacağım. Ve kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Evet, yemeğimiz pişti. Fazla suyunu süzdüm. Şu anda sunuma hazır. Sarımsaklı yoğurt hazırladım ben bunun için. Şimdi bir de tereyağı hazırlayacağım. Bir miktar tereyağı, bir miktar da zeytinyağı. İkisi birlikte ısınacak. Sonra pul biber ekleyip servisimizi hazırlayacağız. Şimdi ben tabağımızı şöyle bir hazırlayayım. Bunun piştiğini nasıl anlarız derseniz şöyle kestiğiniz zaman zaten kabak pişince bu pişmiş demektir. İçinde çiğlik kalmıyor. Yani tamamen pişmiş vaziyette. Yağımız hazır. Şimdi yoğurdumuzu alacağız. Üzerine biraz da biberli yağ. Afiyet olsun.